Ege'de deniz suyu aniden çekildi. Büyük bir depremin habercisi mi? Ege kıyılarında yaşanan şok edici doğa A olayı bölge halkını paniğe sürükledi. İzmir, Çanakkale, Ayvalık ve çevresinde deniz suyunun aniden metrelerce çekilmesi, akıllara büyük bir deprem mi geliyor sorusunu getirdi. Görgü tanıkları, kıyı şeridinde deniz seviyesinin gözle görülür şekilde düştüğünü ve daha önce böyle bir durumla nadiren karşılaşıldığını söylüyor. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde deniz tabanının açığa çıktığı, bazı teknelerin karaya oturduğu görülüyor. Peki bu ne anlama geliyor? Uzmanlar, böyle olayların gelgit hareketleri, atmosferik basınç değişiklikleri veya rüzgar akıntılarıyla bağlantılı olabileceğini söylüyor. Ancak bazı bilim insanları bu tür ani su çekilmelerinin büyük depremler öncesinde görülebileceğine dikkat çekiyor. Yetkililerden açıklama beklenirken, vatandaşların kıyı kesimlerinde dikkatli olmaları ve olası tsunami riskine karşı teyakkuzda bulunmaları öneriliyor. Ege'de neler oluyor? Büyük bir doğa olayıyla mı karşı karşıyayız? Gelişmeleri anbean takip edip sizlerle paylaşacağız.